Küçük insanlar buralarda yalnız olacağımızı sandılar. Yanılıyorlar. Ben şimdi oradayım. Dost omuz başlarımızın yanında zulme karşı dimdik ayaktayım. Sizinle birlikte adalet için mücadele ediyorum. Hastane koridorları, duvarlar, fiziki ayrılıklar ise sadece teferruat. Siz orada, biz burada adalet için savaşıyoruz. Yeter artık, yeter. Köleniz olmayacağız. Hakkımızı alacağız. Bundan sonra susmayacağız diye haykırıyoruz. Ve sadece adalet içinde savaşmıyoruz. Mücadelemiz aynı zamanda korku ve yılgınlıkla, yıllardır bu topraklara şırınga edilen umutsuzluk ve inançsızlıkla savaşıyoruz. Dağıttığınız her bildiri, astığınız her afiş, konuştuğunuz her insan, attığınız her tweet, yaptığımız her eylem umudu ayağa kaldırıyor, inancı güçlendiriyor. Emeklerinize sağlık, direncinize sağlık. Bu direniş hepimizin direnişi. Emeğimizi ve mücadelemizi bu direnişe kattıkça direniş adalet mücadelesi örgütleyecek, devlet terörünü etkisizleştirecek, umudu yayacak ve yıllardır susturulanları harekete geçirecek. Emin olun o zaman en büyük zaferi kazanacağız. Direndikçe kazanıyoruz da. Özellikle bu hafta bir dönüm noktasındayız. Avukat Ebru Timtik Dersim'in Karacaları kadar kaldı. O şimdi 30 kilo. Vücudunun üçte birini çaldılar resmen. Şimdi bunu yapanlara öfkemizle, direnişimizin gücüyle, umudumuzla haykırışımızı iki kat arttıralım. Duymak istemeyenler sağır kalmayı göze alsınlar. Haklarımızı gasp edenlerin yakasına yapışalım. Hakkımız olanı alalım. İnanıyorum emekleriniz ve mücadelenizle bizi yaşatacaksınız. Yürekten inanıyorum ki adil yargılanma hakkımızı alacağız. Selam olsun zulme karşı kanatlanıp bir araya gelenlere. Selam olsun onuru ve namusu için direnenlere. Sahiplenmeniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Aytaç Ünsal.
Adil yargılanma haktır. Adil yargılanma haktır.